Maalesef çok ciddi zorluğu var bu dağıtımların. Birincisi zaten sıcak. İkincisi buranın, bu kampın kendine has kokusu var. 30 tane küçük baş, bir tane de büyük baş keseceğiz. İnşallah. Şura mı yapıyor? Tamam, 30 tane getirsin bunlar. Tamam, hayırlı olsun. Aile başı bir zarf veriyoruz arkadaşlar. Her bir zarfta 30 bin sefa var. Yaklaşık 45 lira. Evet arkadaşlar, oyuncak dağıtımı yapıyoruz. Maalesef çok ciddi zorluğu var bu dağıtımların. Birincisi zaten sıcak. İkincisi buranın, bu kampın kendine has kokusu var. Binlerce insanın birlikte yaşadığı ama neredeyse hiç tuvaletin olmadığı bir ortam. Defalarca böyle linç tehlikesiyle karşı karşıya kaldık. Ama bak orada, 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 orada. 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 Ama zor yani ya, ben anlatılmaz yaşanır. Evet. Sıra sıra bırakıyorlar. Yani burada bizim istihdam ettiğimiz neredeyse 10 tane polis, 20 tane görevli var. Çare etmiyor.
Kontrol kaybetti.
Ama evet.
Polisle kontrol kaybetti. Duralım mı? Duralım bu şekilde.
Durduralım, durduralım. Durduralım, şey olacak. Arbede çıkacak. Fini! Mambi stop! Evet. Eğer çok şiddetlendiği zaman durumlar mecbur durdurup sonradan devam edeceğiz. 30 tane küçük baş, bir tane de büyük baş keseceğiz. İnşallah. Kesip dağıtacağız. Ali! Tercüme et. Küçükleri kaça veriyor abi?
Fitinin no b'o di joli? Fitinin bɛ di joli?
A bɛɛ prix kelen de ye.
Hepsi aynı fiyat. Joli?
Hangi fiyat? A b'a kɛ 16 6 ye.
16. 80.
Aw b'a ta.
80'e almam ben. 65'e aldım ben daha önce.
Ko ale b'a ta 13.000 de. Ale bɛ deli k'a ta o la de.
A bɛ ne b'ale dɔn, ale yɛrɛ bɛ ne ɲɛ
Tabii beni biliyor.
Ale bɛ ne yɛlɛn dɔn, ale ni cɛ dɔ de bɛ
65'e aldık daha önce. 65'te ne yapar? 100 euro yapar.
Sisan an bɛna kɛ tɛlimali jan ye, a b'a kɛ 50 ye.
Ko
Hatta 90'a aldığımı da biliyorum ben zayıf hayvanları.
Ko a to 13.000 in na.
Hayatta 80 vermem ya.
Fɔlɔ ni sisan ye kelen ye, i b'a fɔ kɔrɔnfɛla gɛlɛyalen.
Ko fo ka diɲɛ wuli k'a tɛ se ka n'a san i bolo 80 000. Ko 16 k'a tɛ se k'o don a la
Ayi, ne ko a k'a kɛ 5 ye sisan.
75 ya.
Komi fɔlɔ ni sisan fana tɛ kelen ye. Fɔlɔ kɔrɔnfɛla kɛlɛ kun tɛ yen.
Eskiden yani terör yok diyor onların bölgesinde. Ama şu anda zorluk var diyor.
Fark etmez abi.
Sisan an tɛ se ka taa, a ka gɛlɛn. Hali yɛrɛ ko ni.
30 tane hayvan alacağım.
Şu anda K'ale bɛna 30 de ta o den 30.
Bir tane değil ki.
Ɔhɔn, n'an bɛnna, n bɛna d'a ma. Ale a bɛ deli k'o de ta.
Mais n'i y'a gɛlɛya ale ye mɔgɔ min ye a kɛra k'a fɔ sisan k'an ka taa yɔrɔ wɛrɛ la.
Ɔhɔn, a bɛ deli k'a san ne yɛrɛ de bolo.
Eskiden benden aldı diyor.
Sisan a k'a kɛ 15 ye.
Ya 75 ya. 75.
K'a bɛ se ka kɛ joli?
Selamünaleyküm.
A bɛ se ka kɛ joli?
Ne kadar yapalım?
Filɛ nin b'a la.
Kaç mı var?
2000, ne kun ko 16, sisan a b'a kɛ 14,000 ye. Ne n'ale kuma caman t'an ni ɲɔgɔn cɛ.
Şimdi ben senin tartışmak istemiyorum diyor.
Fɛn bɛɛ sababu de ye.
70'e yapsın diyor.
A b'a kɛ 14, n b'a ta.
70 110 euro mu yapıyor? Tamam, 30 tane getirsin bundan. 30 bundan, bir tane de ineği getirsin.
70'ten mi?
Evet.
Hem de bu 200.
Ne? 2 milyon 450 bin yapıyor. 2 milyon 500 yok. 2 milyon 375 bin. Tamam, hayırlı olsun. Okey. Evet. Kardeşim Zübeyir'in, kardeşim Musab'ın doğacak olan kızı Fatıma için sadaka kurbanı. Allah sağlıklı, sıhhatli doğmasını nasip etsin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Evet. Aile başı. Aile başı bir zarf veriyoruz arkadaşlar. Her bir zarfta 30 bin sefa var. Yaklaşık 45 euro. Evet, ortamı görüyorsunuz.
Bu bütün kampa dağıtıyoruz. Erzak yardımı yaptık. Yani aile başı. Onun haricinde bir de acil nakit yardımı yapıyoruz. 30.000 sefa yaklaşık 45 euro, yani 450 Türk lirası ediyor. Yine acil bir ihtiyaçlar olursa, bir hastası olursa, bir şey olursa. Dört koldan yapıyoruz dağıtımı. Arkadaşlar da kampın diğer bölgelerinden geldi. Herkesin yanında birer polis, bir de ekip var mecbur. Selam.